Herkese merhaba ve hipertansiyonla mücadele eden HealthyHeart Forte hakkındaki bu video incelemesine hoş geldiniz. Yüksek tansiyon dünya çapında milyonlarca insanı etkileyen ve kalp krizi, felç ve böbrek yetmezliği gibi ciddi komplikasyonlara yol açabilen bir durumdur. Neyse ki yüksek tansiyonu yönetmenin beslenme değişiklikleri, düzenli egzersiz ve reçeteli ilaçları almak gibi birçok yolu vardır. Ancak birçok insan hala kan basıncını kontrol altında tutmakta zorlanıyor. Bu nedenle yüksek tansiyonu doğal ve etkili bir şekilde kontrol etmenize yardımcı olabilecek HealthyHeart Forte ürününü size tanıtmak için bu video incelemesini yapmaya karar verdik. Her zaman yüksek tansiyon hastası oldum ve tansiyonumu kontrol altında tutabilmek için yıllarca reçeteli ilaçlar almak zorunda kaldım. Ancak ilaç tedavisine rağmen yüksek tansiyonumda hala ani yükselişler görülüyordu ve bu da komplikasyon riski konusunda endişelenmeme neden oluyordu. O zaman bir arkadaşım bana hipertansiyonla mücadele eden HealthyHeart Forte'ni önerdi. Denemeye karar verdim ve birkaç haftalık kullanımdan sonra kan basıncımda büyük bir iyileşme fark ettim. Yüksek tansiyonda daha az artış yaşadım ve kendimi daha sakin ve rahat hissettim. HealthyHeart Forte ürününü birkaç ay boyunca sürekli kullandıktan sonra, tansiyonumun nasıl olduğunu görmek için doktorumla randevu almaya karar verdim. İşte o zaman tansiyonumun tamamen kontrol altına alındığına ve artık reçete edilen ilaçları kullanmama gerek kalmadığına dair inanılmaz bir haber aldım. HealthyHeart Forte ile elde ettiğim sonuçlardan çok memnunum ve yüksek tansiyonu olan herkesin denemesini tavsiye ediyorum. Benim hayatımı iyi yönde değiştirdi ve eminim sizinkini de değiştirebilir. Bu video incelemesini bitirmeden önce herkese HealthyHeart Forte ürününün yalnızca resmi web sitesinden satın alınabileceğini hatırlatmak isteriz. Maalesef piyasada sağlığınıza zarar verebilecek pek çok sahte ürün var. Bu nedenle yalnızca resmi web sitesinden satın almanızı öneririz. Size yardımcı olmak için aşağıdaki açıklama kısmına resmi web sitesinin bağlantısını bıraktım. Bu benim HealthyHeart Forte hakkındaki video incelememdi. HealthyHeart Forte'ni denediyseniz deneyiminizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Fikrinizi duymak ve HealthyHeart Forte ürününün yüksek tansiyonunuzu kontrol etmenize nasıl yardımcı olduğunu öğrenmek istiyoruz. Bu videoyu beğenmeyi ve yüksek tansiyon sorunu yaşayan arkadaşlarınız ve ailenizle paylaşmayı unutmayın.